Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, sizi buraya çağırmamızın sebebi, davet etmemizin sebebi önümüzdeki hafta yani otuz Haziran Pazar günü iki bin on üç tarihinde olan birinci genel kurulumuzu yapmamız münasebetiyledir. Bu kapsamda bir hafta öncesinde basını bilgilendirme toplantısı yapmayı uygun gördük. Ee, kongremiz birinci kongremizdir, olağan kongremiz. Bu kongremizde e, genel başkan e, seçimiyle alakalı biliyorsunuz e, çalışmalarımız olacak. Genel başkanı seçeceğiz ve e, iki bin on dört yerel seçimlerine girmeden önce e, yapmamız gereken bu kongremizi normalde e, iki yıl içerisinde olması gereken kongremizi seçimden dolayı biraz erken aldık. Ve bu münasebetle önümüzdeki hafta içerisinde bu kongremizi inşallah yapacağız. E, şu an e, itibariyle e, tabii ki e, genel başkan seçimini yapacak olan delegelerimizi il ve ilçe kongrelerini yapmadığımızdan dolayı e, yüzlerce delegemizi e, seçmemiş bulunmaktayız. Parti kurucuları şu anda genel başkan seçimini yapacaklar. E, bunu da dediğimiz gibi evet kongremiz olan kongre, fakat biraz seçim şartlarıyla alakalı e, biraz da zaruret üzere yapmış olduğumuz bir kongredir. E, Biliyorsunuz seçim kanunun ilgili maddesi uyarınca kırk bir ilde ve o illerin de üçte birlik ilçelerinde teşkilatlanmak gerekiyor. Biz şu an ve şu gün itibariyle kırk bir ilde ve yüz doksan yedi ilçede teşkilatlanmamızı tamamlamış bulunmaktayız ve bunlara üyeliklerimiz hala devam ediyor. Dolayısıyla şu anda net bir rakam elimizde yok üyelerle alakalı olarak. Şu an itibariyle Genel Başkanımız zaten şu anda mevcut Genel Başkanımızdır. Kendisinin e, doğrusu Liderler Partisi olmadığımızla alakalı olarak kendisinin tekrar Genel Başkan olma yönünde bir e, isteksizliği var. Öyle bir iradesi şu an görünmüyor. E, tabii kongre süreci içerisinde e, bunu yüksek sesle Sayın Genel Başkanımız dillendirirse mutlaka e, adaylar ortaya çıkacak ve e, kurulda bir aday üzerinde elbette uzlaşma sağlayacaktır. Bir Türkiye Partisi olmamız hasebiyle elbette e, bir bölge ayrımı gözetmeden e, seçimlere gireceğiz. Fakat e, tabanımızın olduğuna inandığımız, e, temsil ettiğine inandığımız noktaları daha çok göz önünde bulunduracağız. Bunu dediğimiz gibi kongreden sonraki süreç içerisinde e, karar verip netleştirip e, inşallah kamuoyuyla paylaşacağız.
Siz de belki takip ettiğiniz olmuştur. Haftalık ülke içi ve ülke dışı gündem değerlendirmelerinde bulunuyoruz. Türkiye'nin de sıcak yaşanan bir gündemidir Gezi olayları, park, Gezi Parkı olayları. Ki yaklaşık bir aydır da süren bir hadise, bir gelişme. Bununla alakalı olarak olayın başlangıcından bugüne kadar hemen her hafta yaptığımız değerlendirmelerde değinmişiz. Bakış açımızı, tavrımızı ortaya koymuşuz. Ancak Gezi Parkı olayları her ne kadar masumane gerekçelerle başlamış olsa da ki ilk etapta ortaya çıkış gerekçeleriyle sonradan geldiği nokta çok farklılık arz etti. Olaya çok farklı unsurlar müdahil oldular. Ülke içi, ülke dışı AK Parti ve Erdoğan aleyhtarlığına dönüşecek mahiyette ki sivil bir darbenin de teşebbüsüne dönüştürmenin çabaları da oldu. Yola da gidildi ve dolayısıyla biz bunları hepsini ayrı ayrı tuttuk. Ancak nihayetinde gelinen noktada bu kabul edilemez bir sokak hareketliliğine dönüştürüldü ve buna sol şeyler, gruplar ve AK Parti aleyhtarı, özellikle de Erdoğan karşıtı olan kesimler bu sokakta, sokak hareketliliğinde birleşti ve biraz da İslam düşmanlığına da dönüştürüldü. İslam'ın kutsallarına yönelik düşmanlığa da dönüştürüldü ve biz tavrımızı net ortaya koyduk. Bu konuda hükümeti eleştirdiğimiz yerler var. Bugüne kadar icraatları itibarıyla, Erdoğan'ın üslubu itibarıyla eleştirdiğimiz noktalar var. Ancak gelinen nokta hiçbir şekilde kabul edemeyeceğimiz İslam aleyhtarlığı, İslam düşmanlığı ve hükümet üzerinden de sergilenen e, safların sokakta birleşmesi oldu. Buna yönelik tavrımızı biz süreç içerisinde dile getirdik. Yani halkın bizden beklentileri var, halkın çözülmemiş sorunları var, karşılanmamış talepleri var. Bu hem iki ilk etapta bizim e, ortaya koyduğumuz hedef de yerel seçimler. Belediyeler üzerine biz bir niyet ortaya koymuşuz. Belediyeler üzerin, belediyeler üzerinden halkın yerel düzeydeki sorunlarına çözüm üretmek istiyoruz ki gireceğimiz yerlerde de çoğunlukla yani bu ülkede şu anda belediyelerin elinde olduğu partilerin bir kısmı e, belki şehir altyapısı, şehrin görüntüsü, şehrin e, yaşam alanlarının e, düzenlenmesi mahiyetinde güzel hizmetler veriyorlar. Ancak bir kısmı bunu gerçekten de yani bu hizmetlerde hizmetlerden de e, e, toplumumuzu ve şehrin sakinlerini mahrum bırakıyorlar. Ki bununla alakalı olarak bizim şu anda hedeflediğimiz e, yerel seçimlerde belediyeler üzerinden e, halkın hak ettiği, halkımızın layık olduğu hizmetleri kendilerine sunacak mahiyette bugüne kadar mahrum edildikleri hizmetleri sunmanın e, e, biz bir hedefini ortaya koyduk ve bu noktada da talepler var. Bize yönelik olarak da beklentiler Var ve her şeyden önce de siyasete yeni bir renk katılmış olmasını, yeni bir ses katılmış olmasının da halk tarafından da sevindirici bir karşılanmasını da biz gördük. Karşılama itibarıyla da böyle bu yönüyle değerlendirmeleri gördük. Çözüm olarak da inşallah dediğim çerçevede halkın taleplerine çözümler üretecek bir adım atmaya çalışıyoruz. Çözüm süreciyle alakalı olarak yaşanan gelişmeler gerçekten de çok ciddi adımlardır. Atılan adımlar çok ciddi adımlardır. Erdoğan'ın başında olduğu hükümet bu konuda ciddi bir cesaret, büyük cesareti gösterdi. Ancak içeriği konusunda takip edilen yol, yöntemler, usuller konusunda ise elbette ki eleştirilerimiz var ve bu tamamen toplumun bütününü kapsayacak kalıcı bir toplumsal barışın zeminini, geleceğin toplumsal barışının zeminini oluşturmak adına eleştirdiğimiz noktaları olmakla beraber biz e, nihayetinde e, silahların susması, kanın durması, toplumda içerisinde var olan çatışmanın bitmesi adına eksiklikleri, yanlışlıklarına rağmen bu ülkenin Cumhuriyet tarihinin böyle cesaret isteyen bir işine el atmış olmaktan dolayı destekliyoruz bu süreci.